Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir P U B G Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz. Gençler bugün enesa T V'nin doğum günü kardeşim. Şöyle yorumlara abicim doğum günün kutlu olsun falan yazarsanız çok sevinirim. Gençler büyüdük be kardeşim. Ah be yaşlanıyoruz he, hadi bakayım. Arkadaşlar bugün dur bir dakika gençler, WhatsApp'tan mesaj geldi. Vay lan bizim Pes Gece mesaj atmış. Gençler dur, mesajı bir açmam lazım. Mesajı bir açmam lazım. Size göstermem lazım. Vay doğum günün kutlu olsun kanka. Sevdiklerinle sağlıklı, huzurlu, nice mutlu yıllara. Happy birthday buddy. Buddy ne demek lan? <laughs> Bu ne lan? P U B G hesabını kontrol etmeyi unutma. What? E, ha bu pardon bu global lan dur. Bu Kore pardon. Şöyle globale geçelim abi. Hem şunu da ben bir arayayım arkadaşlar dur. Dur gençler hemen şu Pes Gece'yi bir arayalım da dur. Adam veya dur oyunda ne yaptığını görelim de arkadaşlar ondan sonra. <laughs> Şimdi gidip de popüleri falan atmıştır. Oy ulan P E S U C, ulan P E S U C T V. P E S U C arkadaşlar. Bu arada gençler P E S G C'de biliyorsunuz ki e, o da e, P U B G partneri oldu. Ondan gençler TikTok hesabını açıklama kısmına koyacağım. Oradan da P E S G'yi takip edebilirsiniz. Evet şimdi gençler bakalım. Lan? Ya abi adam adam lan oğlum. <laughs> Dur lan şunu bir arayayım, adam gitmiş ucu atmış ya. Dur gençler görüntülerini P E S G C'yi. Kanka Discord gelsene seriden. Tamam hadi gel, bekliyorum. <laughs> Abi adam ya. Lan oğlum adam gitmiş sekiz bin yüz ucu almış la bize. Dur gençler şuradan hemen bekleyelim. Hah geldi. Alo.
Yes kanki.
Kanka e, bu mesaj kutusuna falan baktım da alışveriş özetin diyor. sekiz bin yüz ucu atmışsın herhalde. <laughs> Abi adam bize.
Aynen kanka ya.
Ya
Biliyorsun ben Türkiye'de değilim. O yüzden sana yapabileceğim en güzel hediyenin bu şekilde olacağını düşündüm ve eee, umarım şanslı bir sandık açılımı olur.
vay be. Vallahi kanka teşekkürler ya, adamsın ya.
Ufak bir ufak bir hediye diyelim ya.
Sağ ol kanka, teşekkürler. Adam ya abi gençler her zaman derim abi P E S G'de adamdır kardeşim. <laughs> Gençler bu arada
Doğum günün kutlu olsun kanka tekrardan. Nice mutlu, sağlıklı, sevdiklerinle birlikte daha güzel yıllara inşallah.
<laughs> Amin. Amin kanka. İnşallah inşallah. Arkadaşlar şimdi bu arada arkadaşlar P E S G'lerin de TikTok hesabını dediğim gibi açıklama kısmına koyacağım. Adam, adamı takip edin gençler. Adam o da artık bir partner lütfen gençler. Şimdi kanka dur sana bir ekran vereyim de bari. Şu sandık açak. Ben bugün Kore P U B G videosu çekecektim anasını hiç. Kaldı öyle ya. Şimdi sana ekran nasıl vereceğim? Şuradan vereceğim. Ee, biraz küçük göreceksin ama olsun, sıkıntı yok. Mecbur. Yani şöyle olacak ama neyse. Şimdi arkadaşlar e, normalde Kore P U B G gameplay videosu çekecektim ben. Lakin vay be sekiz bin yedi yüz ucu oldu. Şimdi P E S G'de ne açacak kanka buradan? Hadi bugün senin yönlendirmenle. Şimdi iki tane materyal geldi. Bizde ne yok abi? Bu, bu sandığa hiç girmem. Buraya hiç girmem. Araba çünkü illet bir şey. Kanka buradan A U G açabiliriz aslında. A U G'dan Belki bir şey verebilir. Materyal falan kasarız. Avuk zaten bende var. Basalım buraya.
Vallahi sen bilirsin ya. Bilmiyorum ben. Başka hangi sandık var ki?
Ya özel sandıkta e, bir şey yok. Özel sandıktan açmayacağım. Gerek yok. E, orada her şeyi aldık zaten. Bütün setleri aldım. dört seti de aldım. Bir şu tavuk seti kaldı. Ona gerek yok zaten. Ben de var ya biz buradan e, şunu bir şuraya en azından yüz elli yapalım. Oha bura fazlaymış, şuradan durdur. Biz bence bu avuk tarafını bir açalım. yüz tane. Bir avuk falan verirse kaç tane materyal çıkartırsa o kadar şansımız artık. Kanka o zaman senin şansına ilk onluyu vuruyorum. P E S U C T V.
Vur bakayım.
Ekran var değil mi sende? Sıkıntı yok.
Vur bakalım ne verecek. Evet şu anda görüyorum evet.
Ek Okey hadi bakalım. Bismillah dedik bastık. Abi bol bol materyal ver baba. Bol bol materyal ver. Vay be.
Bu sandıktan geçti de mi veriyor ya?
Oha. Hmm. Evet geçilebiliyormuş.
Abi bu nasıl bir doğum günü şansı böyle ya?
<laughs> Lan bugün.
Bence senin bir şeyler yapman gerekiyor.
Heh.
Çok berbattı.
Dur lan. üç tane onu vuracağım direkt geçli. Hadi Bismillah dedik. Hadi baba.
Sonunda bir şey çıktı.
Oha. Bir şey çıktı da lan bu nasıl şanssızlık böyle? Yuh artık.
Kaç kere çevirdin ki sen orayı?
Daha seksen üç defa oldu da. Ee, yani berbat. Yani şu başa aldık değil mi şu an sadece? Ya bu tabi görünmüyor bu arada da. Yani lanet ha, sıkıntı. Lan avuga falan verse üç dört tane en azından. Neyse burayı ben de var ya yüz elli yapalım veya yüz yapalım bırakalım, dur ya. Burası sıkıntı. Aa avuk verdi lan. Bak görüyor musun?
Hadi be.
<laughs> Tam bırakacağım derken avuk verdi ya.
Vay be.
Dur basalım biraz daha lan.
Biraz daha.
E bir tane daha avuk verdi, çok güzel.
Üst üste kaç tane avuk oldu lan öyle? Oo iyi güzel.
Oy! P E S U C.
Oha seti de verdi.
Vallahi seti de verdi. Oh, hemen paylaş şunu. Seri bir şekilde.
Kaç oldu?
Dur, üç yüz altmış. Dur dur. Doğum günü hediyesi diyelim ona da. P E S U C T V'den paylaşırsa.
Aa,
Arkadaşlar bu arada bak doğdum bugün ha gençler. Şöyle popülerlik falan varsa atabilirsiniz yani. Rica ediyorum.
belki bir daha verecek bir şey yok.
İyi ya.
İkisini bir verdi lan bir de. Oha iyiymiş.
Tamam bu son onluyu, bu son onluyu vuralım bence. Bırakalım burayı ya. Tamam yeter. Şu paraları alalım, buraya geçelim.
Zaten bir şey de vermedi.
Aynen burası burası tamam üç tane av, dört tane mi av kaldık? Kaç av kaldık bilmiyorum da üç tane av kaldık, bir tane destansı aldık.
Üç tane aldın herhalde.
İyi güzel güzel. Bir şu çıkmadı. Ondan boş ver. Şimdi şu tava tarafına gidelim istersen biraz ya. Bu da üç yüz altmış U C ya. Hmm, burada hiç açmamışım ben de. Bak on altı tane açmışım. Buraya, buraya basak mı? Burası mantıklı sanki ya. Tava materyal falan da var burada. Orada mesela geç burada burada da A U K var da buraya basak biraz. Belki şuradan paralar falan en azından bir ee, basayım buraya biraz ya. Hadi bakalım şansımıza.
Dedik şu geçe basak ya. Ya şu dörtte geçe basacağım. dörtte. bir iki üç dört. Allah seni ne yapmasın ya. Oha. E, set aldık. Bir tane set verdi de. iki on iki
Buraya mı girdin? Ya bura çok tehlikeli ya.
dört tane tekli varın da var. Şu şey parayı alalım alttan. Bu A U K tarafına gitmek mantıklı ya. Yok yok, buraya hiç bulaşma. Bura çok sıkıntı. Arkadaşlar bura berbat bir şey gençler. Burası hiç bulaşılmaz. Bence kanka ne yapalım biliyor musun? Biz geri kalan parayı abi X şeye basalım, o e, nihai sete basalım. Ne verirse şansımıza diye kanka bence. Herhalde bir Ace Mace atarsa üç materyal demek ya. Sana da belki bir popüleri çıkar. Basıyorum kanka. Evet arkadaşlar, bu taktik, bu P E S U C T V şansına kardeşim.
Bas bakayım.
Bu adam bugün ballı doğum günü hediyesi attı bize kardeşim. Abi bu arada senin doğum günü ne zaman?
beş Ekim.
Arkadaşlar beş Ekim'de de P E S U C'nin canlı yayınındayız. Hadi bakalım gençler. Yapıştır baba. Ver onu baba, ver ver ver. Oy lan parça verdi. Çok güzel.
Oha, ilk seferde.
Gar Aynen karantina değil. Alt taraf yirmi altıydı çünkü. İyi baktım oraya ben. Çok güzel, çok güzel, mükemmel. Baba bol lan bize var ya. Şöyle bir tane ace atsa var ya, inanılmaz işimize görecek ya var ya. Ha bir ace at lan. Ya burası var ya bizi mahvetti ya bak. Son onlu pes gücü. Oy bir tane daha verdi.
Oo, bir daha verdi.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Nice, nice, nice.
Güzel. Lan ne ara bitti U C?
Bir altmış üçe basalım. Kanka hızlı bitti ya. Oraya yedi tamam. Vallahi.
E şey vardı.
Hı.
Geri dönüş hediyesi falan vermiyor mu?
Oradan altı yüz ucu aldık ya. Geçen. Şimdi buradan ee, geç burayı.
Ha.
Ee, şimdi şuradan bana ne lazım abi? Uzatılmış hızlı çekim. Şu ne? Uzatılmış şarjör, uzatılmış hızlı çekimi yok. altı x var. Lazer yok. Ee, yirmi beş tane, beş tane küçük parçalık almak var. Sence? Sen olsan ne alırsın? beş tane küçük parçacık mı alırdın yoksa lazeri falan alır mıydın yirmi paraya? Lazer çünkü e, Ace'de kullanıyorum.
Yani al tabii ki, silahı yükselteceksen al.
Silah zaten yükselttim ben bunu ki. dört seviye bu. Ben kullanıyorum bunu. Allah lazeri. Hatta bir dakika dur, ben şuna bakalım abi. Dur, önce silahlar önemli ya. Şimdi dört o beş bak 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 bak. Kanka beş tane şu an materyal oldu hesapta. Ee, Of, destans çok oldu ya. beş materyal var. Oradan da iki tane materyal alsak yedi materyal yapıyor. Buradan geliyoruz. A M R'yi biz aynen A M R'yi iki tane daha materyal olursa A M R'yi dört seviye yap-, yapabiliyorum.
O kötü olsa
Bunu veya şu ötekini bilmiyorum artık hangisini yaparsak. Sen olsan kırmızıyı mı yaparsın yoksa aslanlıyı mı? X suite olanı mı?
bende Aslanlı var.
Şu kırmızı yok mu sende?
X-Suite bilmiyorum. Bu yok bende. O zaman ben oynamıyordum o oyunu. Yani şey yapmıyordum.
Ya bu hmm, bunun X suite'i bende var da. Ya o da dört seviye hatta. Bunun aslında bunun dürbünleri de var ya. sekiz altı hepsi var da. Şimdi dört iki üç seviye oluyor. iki materyal daha oradan alacağız. Hmm, dur önce şu lazeri alalım da bir. Arkadaşlar ee, yani büyük ihtimal aslanlıyı yükseltirim de gençler. Siz olsanız hangisini yükseltirdiniz ya? Vallahi şu lazeri bir alayım da şuradan ben bir dur. Ver baba şunu bana. Alsana baba şunu, okey. Alev gizleyici var. Ee, dikey baş parmak. Ee, geç geç geç. Ya bir şey almaya gerek yok. Küçük parçalar. Bir de alev gizleyici mi alsam acaba? Bu ne? Hızlı çekim şarjı. Uzatılmış var. İşte uzun hızı yok anasının burada da. Ne kadar lanet bir şey çıkmadı bunlar ya. Hmm. E, küçük materyal mi onu mu bilmiyorum. Yani küçük materyal alalım hadi ya. Ver gel hadi gel. Kaç tane var? üç tane oldu, okey. Kanka şimdi yirmi U C kaldı. iki tane materyal. iki materyal alayım. Al. Lobi mi materyal mi alayım kanka? <laughs>
Ya bırak şu lobiyi ya.
Lobi güzel de neyse. iki tane materyal alalım abi şuradan. Tamam, nice hocam. Gençler şimdik. Abi bu arada iyi oldu ya. üç tane set aldık. Ee, hep başlığını aldık. yedi materyal oldu. Nice. Şunu da açalım abi. elli bir tane bu arada şeyim var. Malzeme sandığı var. Yarına malzeme sandığı yenileniyor. Şundan bir tane bir şey ver be ya. Tamam kanka şimdik. iki materyal eksi iki materyalde bir şekilde artık alacağız. A M R'ye basıyorum o zaman ben. Aslanlı'ya. Aslanlı mı kırmızı mı? Çabuk söyle. P S U C T V.
Bence onu seyircilere sor ondan sonra.
Aynen. Arkadaşlar siz bir yorumlara yazın abi. Siz olsanız bunu mu yükseltirdiniz? Yoksa kırmızı olanı mı? Ben kırmızı olanı çok seviyorum. Kırmızı olanda şu an hangi dürbün var? sekiz x var ve dört x var arkadaşlar. Zaten A M R çıktığında genelde sekiz x yanında oluyor. Ee, ya olmasa bile marketten alıyoruz da. Ya kırmızı çok güzel abi. Ben kırmızıyı aşırı derecede beğeniyorum ya. Gençler siz yorumlara yazın abi. Kırmızı mı yoksa aslanlı mı? Ee, aslanlı da bu arada arkadaşlar X suite'im var benim. O da dört seviye zaten. Ee, bugün gençler güzel bir sandık açtık. U C bu arada çok hızlı bitti. <laughs> Aa lan.
Harbiden lan U C çok çabuk bitti.
Kanka buradan da alacağız abi şey. Oha. Şu an dört seviye yapabiliyoruz istesek lan. Buradan iki, iki materyal alabiliyoruz şu an.
Tam da Hangisini yapmak istediğine bağlı. Onu da seyircilere sorman gerekiyor.
Aynen.
Ondan sonra bir karar vermen gerekiyor.
Aynen, onu olmazsa onlara soralım. İyi, iki tane materyal buradan alıyoruz. Güzel. Nice. Bu arada şu destansı atmadı ha. Destansı başı da atmadı ha bu. Puh. Seti de atmadı. Şu seti de vermemiş anası. Başını vermiş de. Çantayı da vermemiş. Neyse abi güzel. Arkadaşlar yorumlara yazın abi. Hangi seti yükseltmemizi, hangi silahı daha doğrusu yükseltmemizi istiyorsanız o silahı gençler yükseltelim. Gençler bu arada Pes Gece gençlere teşekkür ederim. Adam yani artık desteğin anasını arvadını verilip veriyor be adam ya. Veriyor abi. Adam full verici destek. <laughs> Abi dediğim gibi gençler Pes Gece'nin de TikTok kanalı aç açıklamada olacak. Orada takip edebilirsiniz. Ee, kanka var mı söylemek istediğin bir şey?
enesa T V'ye takip edip abone olabilirsiniz ve Pes Gece'yi takip edebilirsiniz. Teşekkürler, saygılar.
<laughs> Hadi gençler videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza da gençler abone olursanız sevinirim. Bir de şu bildirim çubuğunu tümün falan yapın gençler lütfen, olmuyor böyle. Ee, videolardan bildirim alırsınız. Hepinizi öpüyorum. Bay bay.